Hoppers adlı bir oyunla birlikteyiz. Evet, oyunu çok kişi bilmiyor ve dandik gibi görünebilir azıcık. Evet, 5 gündür video gelmiyordu. Biraz yani bilgisayarım falan sıkıntılar çıkardı ama hadi bunları unutalım ve oynamaya başlayalım. Benim karakterim bu. Karakterim di ölene kadar. Şimdi yeni karakterim bu. Elindeki silah onun bir üst level. Şimdi ben tuşlar yok gördüğünüz gibi. Ben tuşsuz oynuyorum. Yani tuşlu oynamak isteyenler oyunun başında tuşlu seçebilir. Ama ben kaydırarak oynamayı tercih ediyorum. Bu arada oyunun linkini üşenmezsem koyacağım. Yani koymadıysam üşendim demek. Zaten oyunun adını direkt yazarsanız Google Play'de çıkacaktır. İspanya. Bu arada Classic Heroes'da normalle başlamak istiyorum. Sonra Team Hyper'ı tanıtacağım. Team Hyper. Oğlum sen çok pasif oynuyorsun ya. Ya yanıma gel. Ya. <laughs> Bruh moment. Bruh. E bir de şöyle bir şey var. Kalkan görevi görüyor arada silahlar. Bu arada bugün PUBG Mobile de geldi. PUBG bu aralar izleniyormuş. Çekeyim dedim ben de. Hatta yanıma birini de almak istiyorum. Gideceğim zaman. Dur şunu yana çekeyim de. Bir de biraz ağzınıza reklam sokacaktır. Ya mobil oyunlar zaten hep reklam çıkarıyor. Yani normal bir şey gayet. He, bir de kalkanı kırma mekanikleri falan filan, dodge'lama mekanikleri falan filan var. Her silahı dodge'lamak için kalkanı farklı yönlerde tutmanız gerekebiliyor. Zaten yukarı aşağı var. Hadi bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Bundan sonraki kılıç çok iyi ya. Demir setlere ulaşıyorsunuz bu arada. Bütün upgrade'leri yaparsanız falan filan. Ve her silah kendine özgü boyu, yeteneği ve gücü var. Ve şurada arttırdığınız looting gibi şeyler. Facecam açmayı unutmuşum. Okey.
Tamam oldu. Facecam'imiz de var artık. Ama kameranın önüne geliyor. Nasıl yapacağım ben bunu? Şöyle yapalım böyle. Oldu gibi ya. Ama kamera varken daha çok kasıyor işte. Sıkıntı. Ve bu oyunda iyi bir FPS'imizin olması gerekiyor yani. Şimdi artık silahımızı fullediğimize göre oh bakın mızrak attık. Mızrak da oyunun ayrı bir özelliği. Bu arada oyunda taktikler de verebilirim yani. Şimdi öyle oynadığıma bakmayın. Kariyer moduna birkaç saattir girmiyorum. Sabah açtım bunu oynuyorum. Zaten bunu oynuyordum. Zaten bu arada arkadaşlar PUBG çekeceğiz.
Galia.
Hadi. Bilgisayar olursa Minecraft'ta yoğunlaşmak istiyorum. Diğer oyunlara arada bir mesela yapmak istiyorum. Bir de hadi bakalım. Kalkanı yokken nereden vurduğunuz önemli değil. Sadece silahının ters silahı nerede duruyorsa onun ters tarafına vurmaya çalışın. Hadi benden de hop şöyle vuracağız. Ama silahınızın ağır olmasıyla hafif olmasının pek bir farkı yok. Niye? Çünkü saldırı hızları ya reklam. Arkadaşlar burada duracağım. Tamamdır, devam edebiliriz sanırım. Üzerime bir zırh alacağım. Kılıçlı bir şey seçtiyseniz kalkan takamazsınız ağır bir şey seçtiyseniz ama mızrağı takabilirsiniz. Ben size kariyer modunu göstereceğim. Bir de adamın attığı mızrak kırılmazsa ya da size saplanmazsa adamı geri gönderebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kestik. Bir de üzerinizdeki bütün zırhları fullemeye çalışın derim ben. Yani niye? Çünkü yalnız eldivenler full level'a gelmiş. Karizmada şey daha hızlı atlamamızı sağlıyor. Willpower diyeceğim. Willpower şimdi nasıl yarıyor tam emin değilim. Looting payı arttırıyor.
Şöyle bu arada durarak atın, yoksa bayağı uzağa atabiliyorsunuz. Bir de bir ara korku oyunu atacaktım ben bayağı bayağı o olaylardan. Ta ne zaman vazgeçtim. Ama vazgeçmedim, çekecektim. Bilgisayarımda hazırda duruyordu. Ama unuttum sonra. Bahane değil bu arada, ciddi ciddi unuttum. İşte bilgisayar şöyle bozuldu. Ben köyümdeydim kendim. Yani normalde köyde yaşıyorum ben. Yani bilenler bilir. Ne çünkü çektiğim yerlerle çektiğim yerler oradaki farklı. Ama canınız azsa adamın vurduğu tarafa doğru yönelin. Çünkü ölmek istemezsiniz. Ben bunları almak istemiyorum. Yeni lige geçeceğiz bu arada. Dikkatli olalım. Bu fight'tan sonra yeni lige geçiyoruz. Güç vereceğim. Güç lazım olabilir gerçekten. Ve uzağa giderseniz mızrak atabilir eleman. Atacak bana. Evet. <laughs> Bak, kolsuz. Fortnite'da ben sanırım kolsuzlarını görmedim ya. Counter yalnız o bilgisayar format atınca ilk oynayacağım oyun sanırım Counter Strike. Telefonum kasıyor. Tam arkadaşlar, kayda devam ediyoruz. Tam yeni arenaya geçtik. Can versem kuvvet mi? Can vereceğim. Ha, yeni arenaya geçmedik. Az puan ver demek. Mutsuz bu arada gayet. Sadece kalkanını kırmak çok kolay oluyor ağır ekipmanlarla. Niye? Çünkü belli başlı ağır ekipmanlar kalkanları tek atabiliyor. Bir de oyuna bir odak kasmanız gerekiyor. Böyle konuşmayın. Yani benim gibi videoda değilsiniz. Ha, kendi kendinize konuşmayın, odağınız olmayın. Yükseldik. Ben gene gücümü veririm. Ay, yükselemiyoruz ya şu arenada bir ya.
Sanırım bayağı kasmamız gerekiyor. Hop. Kalkanına geldi. Elinde küçük kılıç var. Bir de oyunda bir sürü ekipman çeşitliliği var. Ve yapay zekalar kariyerde gittikçe zekileşebiliyor. Hadi bakalım. Gittiğim yere kadar gitmeye çalışacağım. Yani siz de oyunu öğrenin. Yani haftada 3 video, anladınız mı? Ve kullanıcılar için tavsiye. Her dakika video atmayın. Her gün video atmayın. Yani istediğiniz zaman atabilirsiniz. Ama yani size kalmış bir şey gayet. Tamam. Giremedi. Girseydi daha fazla hasar verecekti. Oğlum siz niye böyle kolsuz gibi atıyorsunuz? Bu yapay zekalarda bir şey var ya. Güncelleme mi geldi oyuna? Arada böyle mal olabiliyorlar. Mal dediğim için özür diliyorum. Ya ben niye böyle videolarda şey yaptım? Hı, tamam. Hayır. Olamaz.
Spin the Match Masters wheel, and you could get the Monkey Juju booster.
Hayır. Hayır. Hayır.
Juju unleashes 5 voodoo skulls.
Aa, geçtim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Geçtim. Geçtim, sıkıntı yok. Var sıkıntı. Geçtim tamam. Mobil oyunların sıkıntıları reklam. Çok iyi değil mi? Bu sesi ben niye kapadım ya? Ay fullendi. Bacaklık vereceğim. Sonra eldivenleri de vereceğim. Bu arada böyle tutunca sanırım... Aa, ben aldım. Of. Kalkanına geldi. Kalkanına geliyor. Mızrak bir arkasında kalkanına gelebilir. Yani kalkan alın derim. Mızrakta gördüğünüz gibi. Burada bir sürü silah görebilirsiniz yani savaş ortasında. Belki kalkanı görürsünüz. Bu arada oyun gayet sarıyor. Oyunda hem yeni mi başladınız? İyi 10.000 XP derinde falan görevler var. Gayet iyi yani. 20.000'lik bir tane şey var. Çok nadir. Yapmanız gerçekten zor ama. Gold mu versek, cam mı versek, bunu mu versek, fame mi versek? Bu arada gördüğünüz gibi adamlar artık daha güçlü gelmeye başladı. Fame'in de amacı bu. Yükseltmek.
Eldivenlere veriyorum. Willpower veriyorum. Niyetimiz zaten looting'im yüksek derken yeni arena. Şimdi buradakiler bayağı coşmuş rakipler. Canlarını azaltın ilk önce bunların. Çünkü can potları şurada görüyorsunuz. Can potlarını gördünüz zaten. Keşke o benim bacağıma girmeseydi ya. Zırhların amacı oradaki hasarları azaltmak. Blok mekaniği olmadığı için oyunda tam olarak. Bu blok mekaniği olmadığı için. Öldü. İlk kolaydı. Buraya ben gelemiyorum. Normalde. Videodaki şansımdır artık. Ya ben artık zırhımı yükselteceğim. Öldüremezsiniz. Ve adamların elindeki kılıçları artık görmeye başladınız, evet. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Hava. <laughs> Çok güzel. Evet. Video kasmaya başladım ya işte. Oo, 50 canım. Son anda. Hayır. Reklam gelmeden videoyu durdurmalıyım. Tamamdır arkadaşlar, videoya devam edebiliriz. Gene bir reklam. Reklamlardan bir şey olacak diye korkuyorum videoya. Okey değiliz. Canımı arttırıyorum. Looting. Para da kasmam lazım. Niye? Çünkü oyunda bir de kariyer modunda da geliştirmeler var. Yani parayı illa oyun içinde harcamak zorunda değilsiniz. Oyunun yani daha başlamadan önceki yerinde de kullanabilirsiniz. Oradaki geliştirmeleriniz de önemli. Niye? Çünkü karakteriniz ölürse 100 altını canlandırabiliyorsunuz. Ve öleceğiz sanırım. Öldük, öleceğiz. Taktiksel oynarım ben normalde böyle bura. Hareket edemedim.
Ya okey, tam canlandırabildi. Ama önünüze sağlam rakip çıkartıyor bu sefer de. Anlamsız zor. Rakipler çıkartabiliyor bazen. Ama burada o zorluk yok. Şeylerde, ilk arenalarda o şey zorluğu var. Ve bunlar çok pot kullanıyor. Diğerleri canları bayağı azalınca falan kullanıyorlar. Ama zaten buradakilerin potlarını bitirmek önemli. Hızlıca bitti bu mesela. Ama canı full şu anda. <laughs> Oy, tam headshot atmışız. Oyunu öneririm bu arada. Ha. Güzel oyun. Niye? Çünkü oyun tek kariyer moduyla sınırlı kalsaydı güzel demezdim mesela. Niye? Çünkü oyunun bir sürü oynanış şey modu var. Oynayabileceğiniz. Ve evet, ben adamın can barını göremiyorum facecam'de. Facecam'i en iyi şuraya alsam iyidir. Bu sefer de bazı şeyleri göremeyeceğim ya. Gücü arttırırsak şey olacak. Canımız biraz azalacak. Evet, altımızda dikenler de var artık. Ben bu kadar ilerlemedim hayatımda. Bu hero'muz yeni şampiyon. Olacak. Birazdan. Dikkatli oynamam lazım. Adamın mızrağı var. Uzaktan vurabilir o. Normalde ah. Onun Knife Sleep'ı da olacaktır. Bir kere daha canlandırmayı deneyeyim. Hayır. Hayır. Oğlum çıkan reklamlar da gıcık ya. Sevmiyorum. Reklamlar oyundan çok kastırıyor. Hakikaten ya, reklamlar oyundan çok kastırıyor. Aa, Knife Sleep falan demedi. Yes. Let's go. O tek attım kalkanına. Plaka kalkan zaten. Yalnız dışarıda bir şey oluyor benim. Sonra bakmam gerekebilir. Oha. Adam cam podu aldığı canı dikenlerde kullandı adeta ya. Kafa topu 2'de bir tane şey koydum. Evet. Ben de sıram vardı ya, çok iyiydi. Oynanmasını bilen kafa topunda her şeydir.
Power vereceğim ya. Power. Oh. Oh. Aldık tam Knife Sleep diyecek bu sefer. Yani burada zaten videoyu bitirmek de istiyorum. Hah. Ha, bu kadar şanslı değilim. İki deneyim şimdi Knife Sleep diyordu. Keşke bu oyunun biri 2 2 2 de olsaydı. Oo, kaç tane mızrak yedim, bu ne ya? Kalkana yardım normalde ben bu mızrakları ama kalkanım yok işte. Bu char'da. Ah. Bu sefer Knife Sleeper desin ne olur. Evet. Son olarak aha. Yes. Şimdi buradaki geliştirmelerimizi yapalım. Healing. Gold bonus veriyor ama ben gold bonus istemiyorum. 3 skill point de mi başlayacaksın yoksa 4 ile mi? Bence Healing Bonus Reviver daha iyi. Arkadaşlar, güle güle. Yani 5 günün sonundaki bu iki video. Bay bay. Özlemişim.